Evet, burası Altınözü Akdarı Hazreti Mikdad'ın ziyareti ve piknik alanı. Bu gördüğünüz manzara piknik alanında. Bu Altınözü'nün Ak- Akdarı mahallesinde olan ziyaretin ve piknik alanında Hatay'ın her yerinden akın ediyor. Ve bunun böyle olmasının içler acısı olduğunu bakın görüyoruz. Buraya bir an önce yetkililerin el atmasını istiyoruz ve davet ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde manzara bu. Buraya düzelmesini talep ediyoruz. Burası Altınözü, Hatay Altınözü Akdarı mahallesindeki Mikdad ziyaretinin ve piknik alanı olan. Bakın gördüğünüz gibi vatandaşlar burada piknik yapıyor. Bir gün pazartesi olduğu için biraz sakin ama her gün bu şekilde sakin bir şekilde var ama pazar günleri, hafta sonları daha fazla e, akın ediyor burada insanlar. Yaklaşık hafta sonları e, bin kişiye yakın burada gelip piknik yapıyor. Evet. Bu içler acısı bir yer. Bunun bir an önce düzelmesini talep ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Hatay Altınözü Gazetesi görevleri davet ediyor. Buraya bir an önce bir düzenleme yapılmasını istiyoruz. Evet, burası Hatay Altınözü Akdarı Mikdad ziyaretinin piknik alanı. Evet. Bu içler acısı bir durum. Burada bütün herkes dinlenmeye geliyor. Çocuklarla beraber çocuklarını alıp gelip burada dinleniyor ve tatil yapıyor, piknik yapıyor. Peki buradaki bu manzaranın doğru doğru mu? Böyle kalması gerekiyor mu? Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Hatay Altınözü Gazetesi olarak sesleniyoruz. Burayı bu şekilde kalmaması lazım diyoruz. Bir an önce yetkililer buraya bir el atıp bu kötü manzarayı, kötü e, çöpleri bir an önce bir düzene sokmasını talep ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çocuklar, vatandaşlar burada bu şekilde piknik yapıyor.
Burada görevli bir hani belediyelerden veya kaymakamlıklardan buraya bir bakıcı ya buraya bir çevre düzenlemesini yapması için ve buradaki e, mesela vatandaşları geliyor, bu yok hasır istiyor oturmak için. Bu hasırların e, temizlenmesi için yetkili biri olması lazım. Burada bir yetkili var ama bu yetkili gönüllü olarak biraz sonra onunla röportajımız olacak. Evet, görüyoruz. Bugün pazartesi. Bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört sıfır yedi iki bin on yedi. Dün pazardı. Pazar olmasına rağmen pazardan çıkıp normalde bütün dün yoğundu. Bin kişi, bin kişi geliyordu burada piknik yapıyor ama bundan o piknikten sonra, o hafta sonundan sonra buraya herhangi bir el atılmamış. Gördüğünüz gibi bakın her taraf pislik, affedersiniz. Böyle olmaması lazım. Şu an saat üç buçuk gündüz. Burası da mutfak. Gördüğünüz gibi vatandaşlar burada piknik yaparken burada çıkıp bakın bıçakları, işte ne diyeyim tepsi, yedikleri yemek bu şekilde atılmış vaziyette. Ve hiçbir bakım olmamış, görüyorsunuz. Buraya düzgün bir şekilde bir yer yapılmasını talep ediyoruz. Evet, burası gördüğünüz gibi. Evet. Buraya gelen çocuk, vatandaş, bak her şey çıkabilir. Güvenli bir yer olması için yetkililer buraya bir an önce el atmasını talep ediyoruz. Evet, şuradaki de gördüğünüz bu yastıklar, buradaki hasırlar atık vaziyette bu şekilde. Görevli istiyoruz buraya. Bir görev atanmasını istiyor ve buradan bir sorumlu olması lazım. Bu vatandaşlar burada çıkıp piknik yapıyor. Güvenli bir şekilde, temiz bir ortamda piknik yapmasını için yetkililerden el atmasını istiyoruz. Evet. Evet.
Bak gördüğünüz gibi hiç bakımı yok. Bu şekilde vatandaşlar piknik alanda piknik yapıyor. Konuşacağım mı dayı? Ne? Nereye gitti buradaki arkadaş? E, çağır. Çekelim. Buradaki yetkili arkadaş şu an mevcut değil. Az önce onunla yaptığım röportajla ben gönüllü olarak burada görev yaptığımı söylüyor. Burada pazartesi ve salı günü, hafta sonu çok kalabalıktan dolayı ben gidip iki tane vatandaş tutup iki gün olarak yevmiye olarak her birine elli lira verip temizlettiğini söylüyor. Ve şu an gördüğünüz gibi buradaki karşıdaki tutulan iki vatandaş burayı günlük yevmiyeyle elli lira temizleyen, yalnız iki gün pazartesi ve salı günleri bu şekilde halıları yıkıyor. Ee, ve bunların masrafları verdikleri yevmiye olarak ziyaretin ziyarete ziyaret eden hayırsever insanlar yardım olarak verdiği paradan veriliyor. Buraya bir an önce yetkilerin buraya bir e, çözüm, yetkili biri ve buraya daima temizleyecek görevli istiyoruz. Gördüğünüz gibi. Burası Altınözü Akdarı Hazreti Mikdad'ın makamıdır ve piknik alanıdır. Evet, yetkililerden bir an önce buraya el atmasını davet ediyoruz. Daha güzel bir şey olabilir. Yani yer çok güzel. Yalnız bakım yok. Bu bakımın giderilmesi için yetkililere sesleniyoruz. Bir an önce buraya bir el atmasını talep ediyoruz. Hatay Altınözü Gazetesi olarak.
Evet, tekrar buradaki manzarayı gösteriyoruz. Ne kadar iğrenç bir manzara. Bakın gördüğünüz gibi. Burayı ta duvar, duvara kadar kapattığı zaman böyle bir manzara bir daha olmayacağını, çöpler bakın gördüğünüz gibi. YETKİLİLERE davet ediyoruz. Bir an önce buranın giderilmesi için, buradaki tadilatın bir türlü güzel bir ortama çevrilmesi için görevlilerden bekliyoruz.